Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya salatu ve meded ya şahın destur ve inşallah fazla sayfa Muhammed ve ala medet. Tarikatına as-suhba ve hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle Kur'an'da olacak şeyleri anlatıyor. Gök yarılacak, dağlar patlayacak, her şey bu kıyametin işaretidir diye Allah Azze ve Celle bunları olacakları söylüyor. Ya da kabul etmeyen, onu yalanlayanlara vay haline diyor Allah Azze ve Celle. Çünkü bütün işaretler, görünen şeyler Allah Azze ve Celle'nin insanlara inansın diye, yalan, yalanlanmasınlar diye gösteriyor. Gene de insanlar küfür, küfürde inat var. Kafir muannittir. İnadı var. Hakkı görse bile onu kabul etmez. Bu yoktur. Dünyada da aynı şekilde görüyoruz. Bu ahirette de yine onların hali kötü olur. Çünkü doğruyu yalan söylüyorlar. Yalana doğru söylüyorlar. Bir de herkes de buna inandırmaya uğraşıyorlar ki kendileri tek kalmasın diye. Aklı olan hakkı kabul eder, aklı olmayan helak olup gider. Onun için hakkan, hakkı kabul edenlerden olun, onu yalanlamayın. Hak yolu Allah yoludur. Peygamber Efendimizin yoludur. Yol e, hakikat yoludur ki insanları saadete ulaştırır. Onu kabul etmeyen, ona yalan diyen, ona uydurma diyen o helak olup gider. Sonu iyi olmaz. Her şey Allah'ın iradesinden olmuş. Allah Azze ve Celle'nin yarattığı bütün hem Görünen, görünmeyen şeyleri Allah Azze ve Celle yarattı. Onları da Allah'a şükür bildirdi. İnsanlara bildirdi. Peygamberler vasıtasıyla her şeyi kendi yarattığı için bilen odur. Onun dediğine tabi olan kurtulur. Aklı olan onun dediğine tabi olur. Öteki insanlar, hakkı kabul etmeyenler kördür, akılları tamam değildir. Hakla beraber onun tamamdır. Onlar onu da kabul etmiyorlar. O hakka tabi olanlar aptaldır, delidir diye şey yapıyorlar. Ama sonra pişman olurlar. Allah muhafaza etsin. Allah imanımıza kuvvet versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.